on sekiz Eylül iki bin yirmi dört Çarşamba, Selahaddin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Dünyadaki yeni denge planları içinde BRICS'e yönelme çabaları neler getirir? Dünyadaki siyasi buhran giderek daha bir çıkmaza doğru ilerliyor. Bazıları, yok canım, bir üçüncü Dünya Savaşı kolay mı öyle? Bir tarafta nükleer silah varsa diğerlerinde de var. Dünya insanlığın sonunu getirebilecek öyle bir felaketi göze alamaz diyor. Ama Birinci ve İkinci Dünya Savaşları da bir kıvılcımın cephaneliği patlatması ve o ateşin bütün dünyayı sarması şeklinde olmadı mı? Artık reddi mümkün olmayacak şekilde anlaşılmıştır ki, Amerikan emperyalizmi ve onun güdümündeki Batı NATO dünyası, özellikle Müslüman coğrafyalarında ve bu coğrafyaların kalbi mesabesinde olan Orta Doğu'da, yani kendi coğrafyalarından uzak bir noktada büyük bir yangın çıkarmak peşindeler. Esasen Birinci ve İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki galibiyet ve mağlubiyetlere göre kurulan dünya dengelerinin, dünyanın bugünündeki güç ve zaaf odaklarına cevap veremez olduğu öteden beri tartışılıp duruyor. Amerikan eski dış bakanlarından Condoleezza Rice, on iki on üç yıl öncelerde Orta Doğu ülkelerinin sınırlarında yirmi kadar değişikliğin yapılması gerekiyor demişti. O projeler henüz de terk edilmiş değil. Yalnız Filistin değil, Ürdün, Mısır, Sudan, Suriye, Türkiye, Irak, İran, Afganistan, Yemen, Suudi Arabistan, Kafkasya, Balkanlar, Doğu Avrupa, Ukrayna ve Rusya, hatta Kuzey ve Batı Afrika coğrafyalarında her mıntıkada halkları birbirlerine düşman edecek olan ihtilaf gerekçeleri ve fitne sebepleri bulunur, bulunamazsa üretilir. Savaşı istemeyiniz ama geldiğinde kaçmayınız mealindeki hadis-i nebevi rivayeti bize ışık tutuyor. Ve Hazreti Ali'den nakledilen bir savaş tavsiyesindeki derin hikmeti de iyi anlamak gerekir. Çünkü o diyor ki, düşmanının kılıcı uzun ve kuvvetli, senin kılıcın zayıf ve kısaysa boş yere kılıç savaşı yapmaya kalkışma. Senin çaren kılıç savaşı yapmaksızın, hasmının sana kılıç sallaması için lazım olan mesafe imkanını ona vermemen ve düşmanına iyice sokulup boğazını sıkmaktır. Evet, Hazreti Ali'den gelen bu tavsiye bugünün Müslümanlarına da çaresiz olmadıklarını hatırlatmış olmuyor mu? Savaş konusundaki bu genel değerlendirmeden biraz özele doğru gelelim. Açıktır ki bugün en büyük gerilim noktası Rusya ile Batı NATO dünyası arasında. Kıyasıya devam eden psikolojik ve hatta askeri savaşın ayak sesleri giderek yaklaşıyor. Rusya ile Batı NATO dünyası arasında bir askeri çatışma meydana gelecek olursa, NATO ülkelerinin coğrafyaları bir bütün sayıldığından NATO üyesi Türkiye öyle bir savaşta nasıl bir tutum takınacaktır sorusunun cevabını verebilmek hiç kolay değil. Batı NATO dünyası ise bu gerilimlerin içinde kendi coğrafyalarına bir kıvılcım sıçramadan Siyonist İsrail çete rejiminin en büyük faydayı sağlamasını planlıyor.
Bu nokta elbette Türkiye'yi de ilgilendirmekte. Amerikan emperyalizmi başta olmak üzere üyelerin her birisinin hele de gelişmiş silahları NATO üyesi olan Türkiye'ye vermemek için yıllardır ne gibi engeller geliştirdiği biliniyor. Dahası Amerikan emperyalizminin Suriye ve Irak'ta Türkiye'ye yönelik ayrılıkçı mücadeleler vermeye çalışan terör örgütlerine en gelişmiş silahları bile verdiği ama o silahları NATO üyesi Türkiye'ye vermediği, keza o terör örgütlerini askeri eğitimlerden geçirdiği gizli bir şey değil. Hatta bu gidişle NATO'nun askeri açıdan en güçlü iki üyesi olan Amerika ve Türkiye ordularının karşı karşıya gelmesi bile ihtimal dahilinde. Orta Doğu yeniden şekillendirilmek istenirken, Türkiye için NATO üyeliği dolayısıyla insaflı davranacaklarını düşünenler varsa hayal görüyorlardır. Esasen Başkan Erdoğan'ın geçen hafta Hamas'ın verdiği savaşın aynı zamanda Türkiye'nin savunması için de verilmekte olduğunu söylemesinin hiç de sıradan olmayan önemli bir söz olduğu unutulmamalıdır. Açıktır ki Türkiye'nin denklem dışında tutulmayacak olmasının muhtemel sonuçlarını Putin Rusyası'nın da heyecanla bekleyeceğini ayrıca belirtmeye gerek yok. Çünkü Türkiye ile Amerika yeni bir Orta Doğu düzenlenmesi sırasında karşı karşıya gelirse, bu durum Ukrayna'yı Rusya'ya karşı var gücüyle destekleyen Batı NATO dünyası için ağır bir kayıp ortaya çıkarır. Dünyayı yeniden düzenleme gizli niyetleri Amerika ve Batı dünyasında olur da Rusya'da olmaz mı? Ve bu da iki büyük gücü ve hatta iki dünyayı, Doğu'yla Batı dünyalarını karşı karşıya getirebilir. Bunun içindir ki Başkan Erdoğan geçen haftaki bir konuşmasında Türkiye'nin Batı veya Doğu arasında bir denge unsuru olmaya itina gösterdiğini ifade ediyordu. Tam da bu sırada Türkiye'nin BRICS ülkeleri ekonomik birliğine dahil olmak istemesi ve bunun Putin tarafından kabule şayan bir talep olarak değerlendirilmesi ve bu birliğe katılmak isteyen otuz dört ülkenin daha müracaatının alındığının açıklanması da ilginçtir. Hatırlayalım, ülke isimlerinin İngilizce yazılışının baş harfleriyle BRICS diye anılan Brezilya, Rusya, India, Hindistan, China, Çin ve Sud, Güney Afrika ülkeleri arasında iki bin bir yılında kurulmuş olan bu ekonomik birlik, bir Ocak iki bin yirmi dörtte Mısır, Etiyopya, İran, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın katılımıyla on üyeli bir yapıya kavuşmuş olup, dünya nüfusunun yarıya yakın bir kısmını içine almaktadır. Ancak Türkiye'nin de üyeliğe kabul edilmesi halinde Batı NATO dünyası, Türkiye'nin iki yüz yıllık Batı'ya yaklaşmaya ayarlanmış, uyarlanmış siyasetlerinden uzaklaşabileceği endişesini dile getirmeye başladı bile medya organlarında.
Bu arada Putin'in üç hafta kadar önce Azerbaycan başkenti Bakü'ye gidip İlham Aliyev'le İran-Ermenistan arasındaki kırk beş kilometrelik Zengezur koridoru üzerinden Nahçıvan'a bir demir yolu ve karayolu geçidi açılması konusunda anlaşmaya varması, İran'la Rusya'yı karşı karşıya getireceğe benziyor. Çünkü İran bu bağlantı imkanını Azerbaycan'a zaten veriyordu. Ama münasebetleri Aliyev rejimiyle iyice soğuyunca açılacak bu koridorun güvenliğinin Rusya sınır muhafızlarınca sağlanacağının, yani Sovyet Rusya dağıldıktan otuz dört sene sonra üç yüz kilometre kadar kuzeye çekilmiş olan Rusya askerlerinin yeniden bölgeye dönmesi ihtimalinin hem Ermenistan'ı hem de İran'ı derinden rahatsız ettiği görülmektedir. Çin ise Rusya'nın Batı NATO dünyası tarafından bir askeri sıkıntıyla karşılaşması halinde derhal Rusya yanında yer alacağını açıklaması kenarından geçilecek basit bir tablo değildir. Herhalde bütün bu ihtimallere karşı da kendi geleceğini ve özellikle komşu ülkelerle münasebetlerini geliştirmeye çalışan Erdoğan siyasetinin teyakkuz halinde olmasının Türkiye'ye hesaba katılır bir güç dengesi konumu kazandırması bütün tarafları düşündürecek bir gelişmedir.